Ben birine değer verirken onun parasına, malına, mülküne bakarak değil, insanlığına, kalbine bakarak şefkatli mi, iyi günde, kötü günde yanımda olur mu, ölene kadar yanımda olur mu? Bir insanı arabasıyla, giyimiyle, kuşamıyla değer vermeyin. Malıyla, mülküyle, parasıyla değer vermeyin. Komşuluk ederken, arkadaşlık ederken merhametli olun. Çıkarcı olmayın. Bir gün değil, iki gün değil, ölene dek iyi günde, kötü günde komşunuzun, arkadaşınızın yanında olun. Üç günlük dünya için kendinizi ateşe atmayın. Fani dünya, kimler gelmiş, kimler gitmiş. Bu dünya kimseye kalmaz. Ona göre yaşamayı bilelim. Üç günlük dünya işte. Allah sonumuzu hayırlı etsin. İnsana değer verirsin, kafana çıkar. Birini seversin, sevgiyi bilmez. Selam verirsin, selam almazlar. Çok kötü zamandayız. Ona göre etrafımızdaki insanları, arkadaşları iyi, iyi bilelim, iyi seçelim. Ben de size tavsiye, kimseye hak etmediği değeri vermeyin. Sonra benim gibi pişman olursunuz.